Sevgili gençler, hepinize sevgi dolu kocaman bir merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu hafta terapötik etkinliklerimizin dördüncü haftasında sizlerle yeniden bir aradayız. Bazen karşımızdaki insana gerçekten hissettiğimiz şeyleri söyleyemeyiz. Susarız, içimize atarız, küseriz, darılırız, kalp kırıklıkları yaşarız da nedense o hislerimizi karşı tarafa bir türlü açık etmeyiz. Şöyle düşünürüz, zaten anlatsaydım da beni anlamazdı ki. Ya da eğer ben bu düşüncemi söylersem toplumdan dışlanırım ve yalnız kalırım. Böyle düşüne düşüne de içimiz şişer şişer bir balon gibi en sonunda patlayacak seviyeye gelir. Ama bazen patlayamaz da kendi içimizde kendimizi eritir bitiririz. İşte bu durumlarda size uygulatacağım bu boş sandalye etkinliği çokça fayda sağlayacaktır. Eğer hazırsanız size bu etkinliğin yönergelerini sunacağım ama eklemek istediğim bir şey var. Ben buradaki zaman aralıklarına çok bağlı kalmayacağım. Siz isterseniz benim yönergelerimi bir yere not alın ve daha sonra bu etkinliği isterseniz kendi başınıza etkinliğinize uygulayın. Eğer hazırsanız etkinliğimize geçiyorum. Yönergeleri sunmaya başlıyorum. Etkinliğimizin adı boş sandalye. Kendine hazır hissettiğinde bir sandalye al ve karşısındaki başka bir boş sandalyeye otur. Şimdi seni derinden etkileyen bir olayı anımsa ve karşı sandalyeye geç. Seni derinden etkileyen olaydaki kişinin sana neler söylediğini sesli bir şekilde söyle. Şimdi tekrar kendi sandalyene geç ve onun sana söylediği şeyler karşısındaki duygularını hatırla. Duygularına odaklan. Ona duygularını serbestçe ve uzun uzun anlat. Sana neler hissettirdiğini, sana neler yaşattığını, bunların hepsini detaylıca karşı tarafa anlat. Tekrar karşı sandalyeye geç ve bu sözlerin karşısında o ne derdi bunu düşün. Ve kendi söylediğin şeylere karşılık kendine bir cevap ver. Kendi sandalyene geç ve kendini ifade etmeye devam et. Ona hislerinden bahset. Şimdi tekrar karşı sandalyeye geç, söylediklerine kulak ver. Kendini onun yerine anla. Kendi sandalyene geç ve karşıdakinin haklı olabileceği noktalar üzerinde düşün bu sefer. Bu diyaloğu karşıdaki boş sandalyeyi ve kendini tam anlamıyla anlayana kadar sürdür.
Etkinliği bitirdiğinde zihnen yorgun hissedebilirsin. Bu çok normal, hiç korkma. Çünkü insanın hislerini karşı tarafa aktarması, hele ki buna alışkın değilse hiç kolay bir şey değildir. O yüzden biraz dinlen. Sonra tüm hissettiklerini kağıda dök. Duygularını yazılı bir şekilde ifade et. Bunu istersen kimseyle paylaşmayabilirsin ama eğer istersen de okul psikolojik danışmanına bu yazdığın şeyi iletebilirsin. Bunu sana bırakıyorum. Ve kendine şu soruyu sor. Ben bu etkinlikte neyi fark ettim? Neyi fark etmem gerekiyor? Ben duygularımı sakladıkça bana kazandırdığı şeyler neler, kaybettirdiği şeyler neler? İşte bunların cevabını kendinize verdiğinizde etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz. Evet gençler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.